Herkese merhabalar. Dünyanın en fazla, en aktif ve tek New State içerik üreten kanalına hoş geldiniz. Videonun içerisinde aksiyondan dolayı bunları söyleyemediğim için sizler de unuttuğunuzu varsayaraktan size küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Şu anda hala kanala abone değilseniz hemen alttan ücretsiz şekilde kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü abonelerim de videoları beğenmeyi unutuyorlar. Evet, siz de haklısınız. Bazen unutabiliyor insanlık hali. Bu yüzden de videoların başlarında böyle hatırlatma ekleyeceğim size. Şimdi kanalıma abone oldunuz, videomu beğendiniz ve nacizane yorumunuzu bıraktığınıza göre yorum atarken de süreleri yazın, beraber gelip izleyelim. Bunları yaptığınıza göre videomuza geçebiliriz. Bakalım bu videoda başımıza neler gelmiş. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
bir, iki, üç, dört, dört,
Selamun aleyküm.
Abi direkt önümü alıyorum.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çok var.
bir, iki, üç. Direkt ön mü? Bence sağ tarafa alalım ya. Sağ sağ.
Abi ben çok iyi indim ama.
Nereye indin oğlum? Adamlar bizden önce iniyor.
Hayır abi. Ananı satayım.
Dolandırdın.
Adam önüme indi. Hop ben aşağı indim vallahi.
Aldım birini. Acil can. Acil can.
Ölüyorum galiba.
Üstümde adam var. Lan adam gelmiş.
Benim de üstümde adam var.
Aa, beni duymadı. Yasin abi burada adam var şurada. Dikkat et.
Kit.
Can basıyorum.
Tamam.
Yasin abi kitin var mı?
Bu baklı mı? Şey.
Canı yok, canı yok.
Bana bütün sesler.
Tamam, burası temiz.
Bütün sesler var. Yanında var.
Evet evet abi, şu anda sorun var.
Boksinin yanında var.
Bunu da aldım.
Ay şuradan görünüyor. Ben merdivene iniyorum.
Karşı geliyor.
Merdivene iniyorum ben.
Camdan kırdı, geliyor.
Karşı.
Umut kaldırsana, kaldırma oyna.
Abi cam basıyorum.
Bekliyorum ben.
Cam
Tamam.
Bas on bas.
basacağım, canım yok.
Burada adam.
Alt var, alt var.
Geliyor. Senin orada. Oynama.
Camda camda. Şurada camda.
Sıkıntı yok.
Kafasını gördüm ya. Ya içeride şeyde. Ha içeride içeride. Benim altımda burada içeride şeyde.
İçeri mi?
E, şeyin arkasında. Bir hmm, sandık gibi bir şeyler var ya. Camdan atlarsan bak işaretliyorum bak burada. Sakın gösterme. Boksin boksin önünde önünde. Boksin bunun arkasında.
Gördüm gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Biliyorum abi dur. Abi tamam.
Şeyi kaldırsana, kaldır. Orta.
Helal sana. Aha bir tane daha.
Aldım onu, aldım, sıkıntı yok. Kaldır sen, kaldırma oyna.
Harikasınız ha.
Vurdum onu.
Arkadaşına geçiyor.
Tamam. Oynayalım oraya.
Oynadım, ikinak var.
Solda. Molotof attım bu arada. Altta mı Umut? Tamam bunlar bitmiş kardeş.
Aa, drop atmış.
Gördüm. Araba drop'a gitti, drop'a.
Araç yok ki ya. Aynen.
Nerede Yasin abi?
Önümüze bot koşuyor. Önümüze bot koşuyor.
Gördüm.
Size doğru geliyor. Tam size doğru geliyor.
Araç geliyor önümüzde.
Tam size doğru geliyor. Yeşil değil mi?
Dön abim, dön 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 dön.
Bu arkadaşlarına götürüyor ha bizi.
Sıkıntı yok, sen sür. Sür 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 sür.
Yapıştır. Dikkatli olalım da.
Döndür döndür.
Ya gel artık buraya.
Alanın içinde geziyoruz. Dikkatli olalım.
Hasar yemedi.
Orada şey var. Adamlar var orada.
La öl artık la.
Önünde drone düştü önüne.
Ananı.
Aa.
Buraya drone düştü.
<laughs> Adamı ezdim.
Dön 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 dön.
Geldik geldik geldik. Eve oynayak eve. Gel abi eve.
Burada düşük vardı.
Bir gezeceğim, adam nerede bakacağım.
Buradaydı, burada Ersan. Hız kesme. Burada. Dur abim.
Aldım burada birini daha.
Bir daha var.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Burada aynen duydum.
Oynadık,
Evin içinde.
Duydum.
geldik geldik. Sessiz.
Dışarıda. Dışarıda. Lan flash var içeride. Helal. Flash at dedim ha.
Adamı kör vurdum.
Camı ben kırdım.
Yo supporttaydım ya. Bunlara gitmiştir o.
Yok.
Bombardıman var.
Adam var önümüzde, adam var.
Oyna. Ha bak yine kam.
E, görünmez de var, görünmez de var.
Sıkıntı yok. Yok ettim onu. Dön. Sen görünmezsen benim mermilerim hala görünüyor dostum.
Çok iyi.
Bombardıman var.
Smokladım, smokladım. Bomba adamı bize bir şey yapmaz. Bunda drop silah yok. Bunda da yok.
Skop isteyen var mı? Yasin abi. Yasin abi öldü mü? Ne yaptın Yasin abi?
Yok, adamla uğraşıyorum burada. Ölsene.
Geliyoruz abi.
Gelme gelme. Bir taneydi bu.
Evet, tamam.
Şurada adam var.
Nerede abi adam?
Burada araba geldi be bana.
Oyna. Seri turbola.
Bana araba geldi. Bana araba geldi.
Sağ sol nerede?
Burada, burada, burada. Burada, burada. Biri de burada koşuyor demin ama o yok oldu gitti.
Sol sol dön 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 dön.
Direkt bas.
Aynen.
Görünümden çıktı.
Ya susturucuyu kim taktı buna? Dikkat et. Lastiğini aldım, savrulacak.
Çarpayım mı?
Canı yok. Canı yok. Dön.
Arabamı alıp geliyorum.
Ya kanka öleceksin sen, öleceksin. Dön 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 dön.
Durmayacağım. Bekle bekle bekle.
Dön abim dön, canları yok, dön.
Tamam. Abi daha iyi burası.
Lan.
O ne ya? Tam sağ baygın.
Tamam çok iyi.
Bomba atacağım.
Attım ben.
Bom bomba var, bomba var, gitme.
Yat aşağıya. Bitti mi o lan?
Adam da bize atmış.
Ha tamam o zaman.
Sağdaki adam ne alakaydı ya?
O işte ölen buraya geri atlamış. Oradan da şey aldı sözde.
Smoke'um, bombam, hiçbir şeyim kalmadı.
Al buradan. Komp var mı ya? Komp.
Atacağım abi araca gelince.
Benim kompum vardı en son, çalmışlar.
Bin abi.
Araba gidiyor önümüzde.
Drone sağda.
Önümüzde.
Sağda drone.
Sol sol sağ.
Durdum.
Nerede?
Canları yok. Durma öyle. Devam et.
Yok abi bekle, sakin.
Tamam. Dön. Dön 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 dön.
Evde, evde duracağım, evde duracağım. Üst bende bakıyorum. Arkandayım.
Bir olması lazım burada.
Birini aldım. Tamam tamam çok güzel. Çok iyisin. Evin içinden de sıkıyordu sanki biri Burak.
Yok abi bu taraftaydı, aldık onları.
Ben bir kırmızı tabancası söyledim.
Burak.
Tamam.
Buraya drone geldi mi Burak?
Görmedim abi.
Yani.
Ateş ediyor.
Kim?
Sağ taraftaki evlerin oradan ateş ediyor galiba Burak.
Gel abi. Açık durma.
U M P ile.
Abi o drop'un kaskeli alınmıştı. Ben şimdi kırmızı atıyorum.
Burak araba burada.
Nerede abi?
Geliyor. Sıkıyorum.
Sıkmayalım. Keşke de gidelim. Neyse.
Badisi var.
Gö gön gönlümde yok.
Düşecek bir ben sık.
Abi nasıl düşecek?
Çok iyi. Kapısı kalmadı ortalıkta.
Onlar fazlaydı galiba.
Ne?
Eyvah. M yirmi dört dedim bir sefere. Nasıl düştün? Sis sal bana. Bir tane daha.
Smoke'ta kal.
Tamam. Eve durdular ha.
Alacağım ben seni.
Gördüm.
Geri, geri oyna, geri oyna. Ben ve nasıl vuruyorsun beni ya?
Evden sıkıyor, evden sıkıyor.
Çok açıktayız.
Ah be. İki
Abi
Gel eve.
mermi sıksaydınız var ya bitirmiştik biz onları ha.
çok açığa çıkmışsın abi.
Ben bayağı sıktım da ölmedi.
Sıktım abi, ben iki body vurdum ona da.
üç seviye kaskı var. Tekleyemeyeceğim ki onu.
Abi açıkta durma, arkalanabilirsin bak. Gel eve.
Beni bırakmadı ha.
Yeşili alsana Burak abi ya. Ben mi alayım? Smoke'um bitti bu arada.
Yeşil nerede?
Drone'da ya, alacağım şimdi. Ben de smoke bitti. Adam sıkıyor bana başka bir yerde.
kırk saniyesi var.
Sıkıntı yok abi.
Onların arabasının durumu hiç iyi değil bu arada.
Onun kapısı bacası hiçbir şey kalmadı.
Abi on altı kişi var abi. Drop geldi, drop al, drop al.
Döndüm.
Araç geliyor, araç geliyor. Sıkmadım. De bize gelmez o. Şurada.
Aşağıdan gidiyor, yoldan gidiyor.
M K on dört var. İstiyorsan al.
Burak durdular.
Nereye durdu Umut?
Ölsene ya. Yo yo durmadı.
Aşağıda kayanın arka tarafında aşağıda.
Aşağıda kulübeye doğru gidiyor.
Adamlara doğru gidiyorlar vallahi.
Ölümsüzler ya.
Bak. Adamlara doğru, kucağına gidiyor doğru.
Tepe.
Yasin'e bir çeken buydu işte.
Senin ne işin var orada?
Beni salla, beni salla.
Aha kilimi çaldılar. Yo asist geldi bana.
A M var mı A M?
Bayağı asist. Var abi gel.
Adamın ağzına gitti be.
Aldım. Araba.
Olur.
Araba geliyor.
Şurada.
Nereden geldi?
Şurada.
Araç bulundu.
İşaretledim aracı.
Durdu mu?
Evet evet orada durdu.
Dur dur dur.
Oradan oynayacaklar Burak dediğin yerden.
Biliyorum abi.
Arabanın arkasında.
Benim loot'a ihtiyacım var.
Sen bana nereden sıkıyorsun?
Eyvah. Bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor ve mermi yok benden.
H S'si var. H S'si var.
Buraya durdu.
Görüşümde değil.
Önünde önünde. Önünde.
Oha ya. Kulübenin içinde. Alan bombası falan atın. Dışarı çıktı.
Dur dur.
Oynama, alan bombası var. Çok iyisin. Dön.
Çok iyisin. Abi direkt beni al.
Dön dön dön.
Bir smoke lazım Burak abi.
Atıldı.
Tuttum.
Yeşil atıldı bir daha havaya.
Onu çağırdılar geri.
Tamam mısınız?
Yasin abi gel.
Burada Toros var.
Tamam al abi.
Ha, Toros'u biz alacağız.
Ama ya sen Toros al sen. Ben bunu alırım.
Abi hızlı araç burada.
Aldım aldım.
Onun canı yok.
Abi canım var bunun ya, nasıl yok?
Gidiyor muyuz?
Evet evet.
Evet evet sen Burak abi
Burak.
Oyna.
takip et.
Sisler var burada. Burada burada adamlar var.
Gördüm iki kişi önümde. Ezeceğim onları.
Aldım. Onu alırsın. Çok iyisin.
Temiz.
Buraya adam indi yine.
Reload'dayım.
Önümde bırak.
Önde adam var. Burada adam var.
Sana döndüm.
Burada bir yerde.
Evet.
Yok mu burada adam?
Görmedim.
Ne? Ne? Nasıl o?
Hadi.
Kalkanların içinde.
Badisi var. Badisi var. Çıktı kalkandan.
Kalkan orada yatıyor.
Yasin abinin aşağıya doğru indiydi.
Abim kalkana çarpsana Umut. Support'tayım. Kalkana çarp.
Nerede? Hangi kalkan ya?
Şu şu şu.
Düşman konumu bulundu.
Ha, önümde adam.
Ez geç onu.
Baygın bu.
Tamam aldım onu. Bitti. Finito.
Helal sana be. Helal sana be.
Muhteşem bir maçta elinize kolunuza bacağınıza bile sağlık.
Mükemmeldi ya. Vallahi billahi. Ben denize gidiyorum.
<laughs> Muhteşemdi.
Beni durdurun.
Yapacak bir şey yok abi.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.